Ankara baskısından herkese iyi akşamlar. Bugün başkentin gündemi oldukça yoğundu. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan Menderes'in seçimleri kazandığı 14 Mayıs 1950'ye de işaret ederek 2023 yılında yapılacak seçimler konusunda yine aynı tarihi 14 Mayıs'ı işaret etti. Zaten yakın zamandır da Mayıs ayı üzerinde Cumhur İttifakı'ndan sinyaller geliyordu ve beklenen bir tarih oldu aslında 14 Mayıs. Bu hafta konuğumuz hukukçu Ömer Faruk Eminağaoğlu'yla seçim sürecine giderken en tartışmalı konuları, Erdoğan'ın adaylığını, yeni seçim yasasını ve erken seçim kararının nasıl alınacağını ve sonuçlarının neler olacağını konuşacağız. Hoş geldiniz Ömer Bey.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Hızlıca başlayalım isterseniz. Şimdi neredeyse geçen seçimden beri diyebiliriz. En çok tartışılan konu şimdi de yeniden gündemde. O da şu: Cumhurbaşkanı Erdoğan 2014'te aday oldu, seçildi. 2018'de aday oldu, seçildi. Ve anayasaya göre iki kez seçilebiliyor bir kişi. Şimdi aday olabilir mi, olamaz mı tartışması var.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii ilk başta aday olamaz diyelim. Neden olamazı veya nasıl olabiliri açıklayalım. 2014'te Cumhurbaşkanı seçildi. 2018'de Cumhurbaşkanı seçildi. Anayasanın maddeleri aynı maddeler, aynı içerikte, aynı cümleler bugün yürürlükte. Ancak 2017 anayasa değişikliği yapılırken bir istisna getirildi. O istisna da şu: bir kişi ikinci dönemde Cumhurbaşkanlığını yapıyor ise meclis erken seçim kararı alırsa bu durumda ikinci dönemdeki görevi, ikinci dönemi sayılmaz, tekrar Cumhurbaşkanı adayı olabilir dendi. Yani burada bu konumda olan kişi Erdoğan. Erdoğan'ın şu anki görev yaptığı dönem ikinci dönem. Bu dönemde meclis bir seçim kararı alır ise Erdoğan yeniden aday olabilecek.
Şu an Erdoğan ikinci dönemde görevde bulunduğu için eğer Erdoğan kendisi Cumhurbaşkanı olarak bir seçim kararı alır ise bu durumda bir istisna öngörülmediği için daha önce iki dönem Cumhurbaşkanlığı yapan Erdoğan bu sefer aday olması durumunda, kendi seçim kararı aldığında aday olması durumunda bu adaylık üçüncü adaylık olacağı için bu durumda anayasa buna izin vermiyor. Yüksek Seçim Kurulu'nun bu adaylığı reddetmesi, geri çevirmesi gerekiyor. Anayasada anayasal kavram olarak seçimlerin yenilenmesi kavramı geçiyor. Seçimlerin yenilenmesi yetkisi hem meclise ait hem Cumhurbaşkanı'na ait. Meclis bunu en az 360 oyla kullanabiliyor. Cumhurbaşkanı bunu doğrudan herhangi bir talep, teklif olmadan tek başına kullanabiliyor. Anayasal kavram dediğimiz gibi seçimlerin yenilenmesi, ama uygulamada biz bunu erken seçim kavramı olarak niteliyoruz. Erken seçim dediğimiz şeyle seçimlerin yenilenmesi kavramları birbiriyle aynı sonucu doğuran ama hukuki olan kavram seçimlerin yenilenmesi, uygulamadaki kavram erken seçim kavramı. Hiç seçim kararı alınmasa ne olur? Meclis seçim kararı almasa, Erdoğan seçim kararı almasa, o zaman da 18 Haziran'da normal tarihinde yapılacak bir seçim. Normal tarihinde yapılacak bir seçimde zaten Erdoğan aday olamaz. Çünkü orada zaten 3. dönem başlayacak. Erken seçim halinde sadece meclis seçim kararı alırsa aday olabilir dediğimiz gibi Erdoğan bir seçim kararı alırsa aday olamaz. Şimdi bugünlerde
Bir yandan da şöyle bir itiraz var. Çok pardon. Meclis Başkanı Şentop şöyle bir açıklama yaptı. Anayasa değiştiği için dedi, yani 2018'de ilki sayılmıyor. Yani özetleyerek söylüyorum. Ve bir kez seçilmiş olabilir dedi.
evet,
Bunu nasıl değerlendirmek lazım?
şimdi
Neye dayanıyor bu?
yok, anlıyorum. Bu anayasanın neresinde yazıyor? Şimdi bir hükme dayanabilmek, bir sonuca varabilmek için anayasada çok açıkça bir düzenleme olması lazım. Efendim, geçmişteki Cumhurbaşkanı başka bir sistemin Cumhurbaşkanıydı. 2018'den bu tarafa başka bir sistemin Cumhurbaşkanı var. Şimdi Cumhurbaşkanının geçmişteki 2014'teki görevinin sayılmaması için anayasada bu yolda bir geçici madde lazım. Böyle bir geçici madde yok. Dolayısıyla 2014'teki Cumhurbaşkanı, 2018'deki Cumhurbaşkanı bu aynı şekilde iki dönem görevde olan Cumhurbaşkanı demek. Şimdi Şentop'un ifadesinin geçerli olabilmesi için 2014'teki görevin sayılmaması için bu yolda anayasada açık, net bir ifade olması lazım. Bu da geçici maddeyle mümkün. Böyle bir geçici maddede maalesef olmadığı için, maalesef demeyelim, olmadığı için Şentop'un ifadesinin hukuki dayanağı yok. Erdoğan'ın da aday olabilmesi kendi seçim kararı aldığında hukuken mümkün değil. Şimdi nedendir bilinmez bir seçimlerin güncellenmesi sözü ortaya atıldı. Neyi kastediyorlar? Neyi amaçlıyorlar? Veya niye bu sözü ortaya attılar? Şimdi bu seçim yasaları, milletvekili seçim yasası ta 1983'ten beri yürürlükte. Cumhurbaşkanı seçim yasası AKP'nin kendi çıkardığı seçim yasası. Anayasa malum 1982'den beri yürürlükte ve 2017'de Cumhurbaşkanlığı ile ilgili hükümleri AKP kendi getirdi. Hiçbir yerde bu yasalarda, anayasada hiçbir yerde bir güncelleme kavramı yok. Güncelleme diye hukuki bir konu, kuram, kavram hiçbir şey yok. Dediğim gibi anayasada ya normal seçim var ya da erken seçim denilen seçimlerin yenilenmesi kuralı var, kavramı var. Eğer 18 Haziran'dan önce bir seçim yapılacaksa bu bir kararla mümkün. O da ancak ve ancak seçimlerin yenilenmesi yoluyla mümkün. Bunun dışında 18 Haziran'dan önce yapılacak bir seçim, seçimlerin güncellenmesi gibi adı takılan, adı verilen bir yolla seçimlerin güncellenmesi diye bir yol asla ve asla mümkün değil. Bununla acaba şunu mu amaçlamak istiyorlar? Erdoğan'ın ikinci dönem görevi bir ayrı bir dönem sayılmaz. Bir güncelleme yoluna gidiliyor. Güncelleme yoluna gidildiği için burada bir dönem tartışması söz konusu değil. Ne amaçlıyorlar? Neden güncelleme lafı takılıyor? Yani bunu anlamak mümkün değil çünkü yaptıklarını hukuki bir anlam içerisinde açıklamak mümkün değil. Mutlaka bir B planları vardır ama hukukla açıklamaya çalıştığımız için biz her şeyi hukukla açıklayamıyoruz. Seçimlerin güncellenmesini kendilerine sorsak, seçimlerin erken seçimle seçimlerin güncellemesi arasındaki fark neyi kendilerine sorsak, bunu kendileri de açıklayamayacaklar. Sonuçta şu yapılacak: Erdoğan bir seçim kararı alacak. Bu seçim kararı resmi gazetede yayımlanacak. Aldığı seçim kararı anayasanın 116. maddesine, yani seçimlerin yenilenmesi maddesine dayanacak. Orada seçimlerin güncellenmesi diye bir ifade yok ki. Dolayısıyla anayasanın 116. maddesine göre alacağı bir kararı seçimlerin güncellenmesi adı altında olmayacağına göre bugünden niye seçimlerin güncellenmesi adı takılır? Veya milletvekili seçim yasasının 6. maddesinin de 8. maddesinde, keza Cumhurbaşkanlığı seçim yasasının 3. maddesinde hep seçimlerin yenilenmesi ifadeleri kullanılır. Güncelleme ifadeleri kullanılmaz. Yarın Erdoğan seçim kararı aldığında bu maddeler yazılacak resmi gazetede. Bu maddeler yazıldığında da seçimlerin yenilenmesi ifadeleri yazılacak. O halde neden kafa bulanıklığı yaratılır? Neden bir algı yönetimiyle ısrarla seçimlerin güncellenmesi adı takılır? Burada kamuoyunda üçüncü dönem mi ikinci dönem mi tartışmaları yaşanmasın. Şimdiden o tartışmaların önünü almak için, kendilerince bir algı yönetimi yapmak için yine bir kamu oyunda her zaman yaptıkları algı yönetimiyle sonuca varma planları, düşünceleri, programlarından hareketle bugünden bir güncelleme adıyla yol almaya çalışıyorlar. Bunu başka türlü açıklamak mümkün değil.
Peki şimdi bu anayasa değişikliği yapılırken siz de hatırlıyorsunuz, Cumhurbaşkanı'na meclisi feshetme yetkisi verildiği yönünde birçok itiraz olmuştu. Haberler olmuştu, tartışılmıştı.
Evet.
Az önce sizin de belirttiğiniz maddeye ben not aldım. Madde 116. Orada da şunu ifade ediyor. Cumhurbaşkanı'nın seçim kararı alması durumunda Meclis genel seçimi ile Cumhurbaşkanlığı seçimi birlikte yapılır diyor.
Tabii ki.
Yani Cumhurbaşkanı bir erken seçim kararı aldığında meclis iptal olmuş oluyor ve bütün milletvekili seçimleri yenileniyor. Bu anlamda bu bir meclisi feshetme midir yoksa sadece bir seçim kararı mıdır? Yani burada bir kanun üzerinden de bir tartışma var.
Bakın ve gerek 116. maddede bir de 77. maddeye bakın. 77. maddenin birinci fıkrası der ki her iki seçim aynı gün yapılır der.
Evet.
Ve der ki yeni meclis göreve başlayıncaya kadar eski meclisin görevleri devam eder der. Şimdi anayasada aynen nasıl erken seçim kavramı geçmiyorsa anayasada meclisin feshi kavramı da geçmez. Anayasada erken seçim kavramı ile kastedilen de seçimlerin yenilenmesi, meclisin feshi kavramı ile de uygulamada kastedilen seçimlerin yenilenmesi. Türkiye'de anayasada 1924 Anayasası'ndan beri erken seçim kavramı geçmez. 1924 Anayasası'ndan beri meclisin feshi kavramı geçmez. Bu biraz da anayasal tarihimizle ilgili. İşte darbe oluyor, 12 Eylül meclis feshediliyor. Efendim Abdülhamit meclisi feshediyor. Yani adeta meclisi tatil etme gibi. Bu nedenle anayasal kültürümüzden hareketle bu gibi çağrışımlar yapmasın diye meclisin feshi kavramı yerine işte seçimlerin yenilenmesi kavramı geçer, kullanılır ve meclisin feshi dediğimizde şu anki anayasamızda yeni meclis seçilene kadar eski meclisin görevleri devam eder dendiği için burada meclisin feshiyle kastedilen yine seçimlerin yenilenmesi, çünkü eğer feshediliyorsa orada her şey biter, noktayı koyarsınız. Bir şey devam etmez. Artık bir şeye noktayı koyar, o defteri kapatırsınız ve sonrasını sürdürmezsiniz. Burada meclisin feshiyle kastedilen, az önce ifade ettiğim anayasada çok net yazıyor. Yeni meclis göreve başlayıncaya kadar eski meclis devam eder dediği için burada da anayasada, anayasa tarihinde yer alan meclisin feshi değil aslında kastedilen yine seçimlerin yenilenmesi. Çünkü yeni meclis göreve başlayıncaya kadar eski meclis görevine devam edecek. Nasıl erken seçim kavramı anayasada yer almıyor. Bunun yerine seçimlerin yenilenmesi kavramı kullanılıyor ise meclisin feshi kavramı da anayasada yer almıyor. Bunun yerine de aynı şekilde anayasa 116. maddede seçimlerin yenilenmesi kavramı kullanılıyor. Bu yönüyle meclisin feshi dendiğinde sanki o seçim kararı aldığında artık o tarihten sonra meclis çalışamaz gibi bir algı ortaya çıkmasın. Yeni meclis göreve başlayıncaya kadar eski meclis göreve devam edecek. Nasıl erken seçim anayasal bir kavram değil, bunun yerine seçimlerin yenilenmesi kavramını kullanıyoruz. Nasıl meclisin feshi kavramı da aynı şekilde anayasal bir kavram değil. Bunun yerine yine seçimlerin yenilenmesi kavramı kullanıyoruz. Bunun dayanağı da anayasa madde 116. Bakın meclis için de Cumhurbaşkanı için de kim seçim kararı alırsa bunun adına seçimlerin yenilenmesi ifadesi kullanılmış o maddede.
Yani şöyle diyebilir miyiz o zaman? Yani anayasada meclisin feshedilmesi, hani bildiğimiz anlamıyla ortadan kaldırılması gibi bir kavramda yetki diyor.
O zaman darbe mi yapıyorsunuz derler siz meclisi ortadan kaldırırken. Yani meclisi feshetmekle
Yani şöyle diyebilir miyiz? Şimdi Mayıs ayında yapılacağını düşünürsek 14 Mayıs'ta, hani normal seçim tarihine yakın ama çok daha erken bir seçim kararı alınmış olsa bir kişi Cumhurbaşkanı'nın milletvekillerinin görev süresini önceden sona erdirme, hani seçim sonuçlarına kadar olsa o anlamda bir politik ifade oluyor sanırım, değil mi?
Mart ayında almış olsalar. Hayır. Hayır, bakın orada anayasaya bakarsanız
Yani anayasa dışında bir politik eleştiri kavramı olarak değerlendirmek lazım, değil mi?
anayasa tabii ki anayasa 116. maddeye baktınız. Anayasaya 116. maddeye baktınız. 116. maddenin sondan ikinci paragrafına bakın. Orada der ki seçimlerin birlikte yenilenmesi halinde hem meclisin hem Cumhurbaşkanının yetki ve görevleri yeni meclisin ve Cumhurbaşkanının göreve başlamasına kadar devam eder. Eğer bu bir tipik fesih olsaydı, fesih kararı alındığı an orada noktayı koyardınız, devam edemezlerdi. Burada fesihle Burada fesihle yenileme aynı anlama geldiği için yeni meclis göreve başlayıncaya kadar hem yeni meclisin görevi devam edecek, hem Cumhurbaşkanının görevi devam edecek.
Milletvekili ortadan kaldı.
Yeni Cumhurbaşkanı göreve başlayıncaya kadar. Yani bizim anayasamıza göre fesih ile yenileme eş anlamda. Ama fesih bizim anayasal tarihimiz, anayasal kültürümüzde biraz darbelerle yan yana gelen kavramlar olduğu için fesih kavramının yazılı olarak kullanılmasından hep uzak durulmuş. Böyle bir anayasal tarihimiz var. Yoksa sonuçlarına bakarsanız az önce anayasanın 116. maddesindeki hükmü okudum. Sonuçları birbiriyle aynı.
Evet. Son olarak şunu soracağım. Şimdi seçim yasası değişti malum. 6 Nisan'dı ve yasaya göre, anayasaya göre bir yıl içerisinde o değişiklikler uygulanamıyor. Bir yıl geçmesi gerekiyor.
Evet.
Şimdi orada şöyle bir tartışma var. Biz meslektaşlarımızla da, gazeteci arkadaşlarımızla da bunu zaman zaman bir konuştuk. Şöyle ki 6 Nisan'dan sonra seçim, yani yeni seçim yasası kabul edilir.
Evet.
Evet, daha doğrusu uygulanır deniyor ve buradan muhalefet karşı çıkıyor. 6 Nisan'dan sonra bir erken seçim kararına, seçim yenilenmesi kararına. Ama bir yandan şöyle de itirazlar var. Seçimin yapılacağı tarih değil de seçim takvimi de buna dahildir.
Seçimin başlangıç tarihi, evet.
Bu nasıldır peki? Onu netleştirebilir miyim?
Şimdi anayasanın 77. maddesinin birinci fıkrası der ki seçimler 5 yılda bir aynı gün yapılır. Yani tek bir günü kastediyor. 5 yılda bir aynı gün yapılır. Milletvekili seçim yasasının 6. maddesinde der ki 5 yılda bir aynı gün yapılır. Cumhurbaşkanı seçim yasası 3. maddesi der ki 5 yılda bir aynı gün yapılır. Yani seçimle oy verme günü bu üç yasanın 3 maddesinde de aynı anlamda kullanılmış. Seçim demek eşittir oy verme günü demek. Seçim demek eşittir seçimlerin başlangıç tarihi, yani seçim takviminin başladığı tarih değil. Öyle olsa nasıl bir sonuca varırız dediğiniz gibi olsa seçim yasaları bir yıl uygulanamıyor anayasa gereği.
60 gün geç.
Bir yıl uygulanamayınca seçim yasası bir yıl uygulama süresinin hemen şu anki tabloda seçimin başlangıç tarihini de eklersek ona, 60 günde öyle eklersek o zaman bir yıllık süreyi bir yıl 2 aya çıkarmaz mıyız?
O zaman böyle bir çelişki durumu da ortaya çıkarıyoruz. Anayasada, anayasanın 67. maddesinin son fıkrasında bir yıl uygulanmaz demeyi seçimlerin başlangıç tarihini de ekleyerek anlayacak olursak, o zaman o bir yıl uygulanmaza bir de başlangıç tarihini eklersek o zaman o süre bir yıl 2 ay gibi anayasanın öngörmediği bir tablo ortaya çıkarır. Oysa anayasanın 77. maddesinin 1. fıkrası, milletvekili seçim yasası 6. madde 1. fıkra, Cumhurbaşkanlığı seçim yasasının 3. maddesi çok net. Seçim takvimini ifade etmiyor. Seçimle seçim takvimi değil, sandık günü, oy verme günü. Ne diyor? Aynı gün yapılır. Seçimle günü, yani oy verme günü kastediliyor. Bu nedenle bu seçimlerde eğer 14 Mayıs'ta seçim yapılır ise yeni seçim yasasındaki değişikliklerin uygulanması gerekiyor. Bu konuda bir tartışma yok.
Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için Ömer Bey.
Ben size teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Evet, bu hafta Ömer Faruk Eminağaoğlu'yla seçimlere giden süreçteki tartışılan konuları ele aldık. Cumhurbaşkanı'nın ikinci ve üçüncü adaylığı tartışmasını, yine erken seçim veya seçim yenilenme kararının nasıl alınacağı ve bunun sonuçlarını konuştuk. Haftaya yeni programımızda görüşmek üzere. İyi akşamlar.